Tabal Krallığı'nın bilinen en görkemli şehirlerinden birisi, Niğde'nin Çiftlik ilçesinde bulunan Göllüdağ'ın zirvesinde. 2172 metre yüksekliğinde bulunan Geç Hitit dönemine ait antik kent, M.Ö. 8. yüzyılla tarihleniyor. Antik kenti bölgeye yakın köyde yaşayan Civan Ali adında bir kişi 1933 yılında tesadüfen buldu ve yapılan bu keşif sayesinde antik kentte bugüne kadar 3 farklı zamanda arkeolojik kazı gerçekleştirildi. Aslanlarıyla ünlü Tabal Krallığı kentinde 1934, 1968 ve 1992 yıllarında yapılan arkeolojik kazılarda 2 adet Sfenks, 16 adet de aslan heykeli gün yüzüne çıkartıldı. 5 metre yüksekliğinde ve 3 metre genişliğinde sur duvarlarına sahip antik kent, Tabal Krallığı'nın en görkemli şehirlerinden biri olma unvanını taşıyor. Tarihe ışık tutacak antik kentle ilgili bilgi veren Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi, Niğde Yöresi Tarihi ve Kültürü Uygulama ve Araştırma Müdürlüğü Arkeoloğu Mustafa Eryaman toplamda 16 adet aslan heykelinin yer aldığı kentin Aslanlı kent olarak tanımlanabileceğini söyledi.
Milattan önce ortalama 800'lerde bu kent oluşturuluyor. Tabii kent krater gölünü ve şehri içine alacak bir sur sistemiyle de kuşatılmış. Sur sisteminde sur duvarlarına baktığımızda 5 metre yüksekliğinde ve 3 metre genişliğinde devasa sur duvarlarına sahip ve sur duvarlarında da 3 tane giriş kapısı mevcut. Tabii Göllüdağ'da bu Geç Hitit dönemine ait şehirde şehri ilk bulan hemen yakınında Kömürcü Köyü var. Bu köydeki Civan Ali 1933 yılında burayı tespit ediyor ve bilim dünyasına kazandırıyor. Kazıların toplamında özellikle tapınak girişinde ki kapılarda, dış kapı ve iç kapıda iki tane Sfenks kabartması, bahsettiğim çift başlı arslan ve iki adet de kapı arslanı var. Bu kapı arslanlarından bir tanesi hala günümüzde Kayseri Arkeoloji Müzesi'nde, diğeri ise Niğde Müzesi'nde sergilenmekte. Bunun yanında yine arslan başları ve arslanlı kaideler de söz konusu. Bu arslanlı kaidelerin biri hala Göllüdağ'da bulunmakta. Toplamda 16 adet arslan heykeli söz konusu. Bu yönüyle kente Aslanlı Kent de diyebiliriz. Geç Hitit döneminde Niğde'de Tabal Krallığı var. Tabal Krallığı Osmaniye'den başlıyor, Malatya'ya kadar uzanan bir coğrafyada bir şehir devleti. Dolayısıyla şehir devletinin başkentinin de Niğde'de Tyana ya da Göllüdağ olabileceği yönünde de tezler geliştirilmiş vaziyette. Tabal Krallığı'nın bilinen en görkemli şehri Göllüdağ.
Geçtiğimiz aylarda antik kentte inceleme yapan Niğde Valisi Yılmaz Şimşek, antik kente giden yolun bir an önce yapılacağını ve bölgenin turizme kazandırılacağını söylemişti. Vali Şimşek, bölgede tarihe ışık tutabilecek çok önem arz eden bir uygarlığın yaşadığına dikkat çektiği açıklamasında, antik kentin yeterince tanıtılamadığını ve amaçlarının burayı tanıtmak ve turizme kazandırmak olduğunu belirtmişti. Bölge halkını da heyecanlandıran bu gelişme ve açıklamanın ardından antik kentin turizme kazandırılması yolunda somut adımların atılması bekleniyor.